Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mustafa Alkan hocamız siber güvenlikte insan kaynağı geliştirilmesi konuşmasıyla bizlerle, ona azıcık o kıymetli alkışlarınız eşliğinde. Kıymetli hocam hoş geldiniz. Buyurun efendim.
Tamam, pardon, açtım. Eyvallah. Değerli katılımcılar, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Karadeniz Siber Güvenlik Zirvesi'ne emeği geçen herkese teşekkür ederken bize de burada konuşma imkanı verdikleri için de teşekkürlerimi, şükranlarımı arz etmek istiyorum. Süre çok sınırlı biliyorum. O yüzden oldukça kısa süre içerisinde de konuşmamı tamamlamak istiyorum. Ee, insan kaynağı ana temasıyla gerçekleştirilen bu zirvede insanın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Birçok e, konuşmacılarımızın da ifade ettiği gibi. Ben de çok kısa bir şekilde e, sadece e, siber güvenlikte değil, genel anlamda bilişim dünyasında, siber dünyasında insan kaynağının ne kadar önemli olduğuyla ilgili çok kısaca konuşmamı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi dijital dünyanın odağında insan dediğimizde siber dünyanın en önemli ögesi e-birey diye sunuma başlamak istiyorum. Arkadaşlar, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında internet, internetin tarihçesini birçoğumuz biliyoruz. Ekranda gördüğümüz gibi Utah'la M I T arasındaki iki tane data hattından ibaretti. Askeri amaçla oluşturulmuş veri paylaşımına yönelik iki tane hat internetin başlangıcını oluşturmuştu. elli yıl sonra gelinen noktada yıl iki bin birde internetin ağı, network'ü bu şekilde. Biz siber güvenlik dediğimizde aslında böylesine büyük bir ağın, böylesine büyük bir network'ün yönetiminden bahsediyoruz, güvenliğinden bahsediyoruz ve bununla ilgili bu güvenliği sağlayacak, bu yönetimi sağlayacak insan kaynağından bahsediyoruz. Aslında ne kadar zor bir konu olduğu hepimizin bildiği bir yol. Şimdi geldiğimiz noktada günümüzde hayatımız her yönüyle sayısallaşmamış olsa da yakın gelecekte bütün insanoğlunun Hayatının her şeyiyle sayısallaştığı, dijitalleştiği, bütün iş ve işlemlerimizi internet ortamında, elektronik ortamda gerçekleştireceğimiz ve uluslararası protokollerin ve standartların insanoğlunun hayatının tüm evresine nüfuz ettiği bir siber dünya olacağını bu pandemi süreciyle beraber bütün insanlık, bütün ülkeler çok net bir şekilde ve birlikte hepimiz yaşayarak gördük. Şimdi bu yeni siber dünyada, siber alemde yeni bir kavram ortaya çıktı. O da bu yeni siber dünyanın insan kaynağı dediğimiz, adına da e-birey dediğimiz insan tipi. Bu yeni dünya düzeninde var olabilmemiz için, bu yeni dünya düzeninde varlığımızı sürdürebilmemiz için yeni bir insan tipini tanımlamamız, tarif etmemiz gerekiyor. Hegel'in bir sözü var. Diyor ki, yeryüzünde uzun yaşayan canlılar, varlığını sürdüren canlılar, hayatını devam ettiren, nesillerini, nesillerini devam ettiren canlılar çok güçlü canlılar değil. Çok zeki, çok akıllı canlılar da değil. Ortama uyum sağlayan canlılar diyor. Eğer biz de birey olarak, şirket olarak, kurum kuruluş olarak, ülke olarak, toplum olarak varlığımızı sürdürmek istiyor isek, nesillerimizi devam ettirmek istiyor isek, yüzyıllarca millet olarak, devlet olarak ayakta kalabilmek istiyorsak, bu yeni dünya düzenine, bu yeni ortama, bu siber dünyaya, siber ortama uyum sağlamanın yeteneklerini ve kabiliyetlerini kazanmamız gerekiyor. Ve bu yeni dünya düzeninde, siber dünyada, siber alemde varlığını sürdürebilecek e-bireyleri yetiştirmemiz, e-bireyleri oluşturmamız gerekiyor. Peki nedir e-birey diye baktığımızda birçok şey söyleyebiliriz. Ama yansıda gördüğümüz gibi benim çok özetle sıraladığım bir e-birey olabilmek ki hepimiz burada e-bireylere adarız. Öncelikle bilgi profesyonel olmamız gerekiyor. Bu başlıkların her birini saatlerce, günlerce, haftalarca konuşabiliriz. E-bireyden kastettiğimiz şey şudur. Bir defa bilgi ve iletişim teknolojilerini doğru kullanabilmek, bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanmak suretiyle buradan yeni bilgiler, yeni teknolojiler, yeni değerler üretebilmek, buradan bir takım ekonomik kazanımlar oluşturabilmek. Biraz önce Atar firmasından Burak Bey'in çok güzel örneğinde olduğu gibi böyle bireyler oluşturarak başarı öyküleri çıkarabilmek. Bir e-bireyde bilgi profesyonel örneğini biraz önceki e, konuşmacımız, firmamız çok güzel şekilde örnekledi, özetledi.
İkincisi, yeterli bilgi kaynaklarına sahip olabilmek. Bütün üniversite öğrencilerimizin en temel problemlerinden bir tanesi budur. Mesela üniversitede öğrencilerimize bilgi kaynağımız nedir diye sorduğumuzda ya da size herhangi bir konuda bir araştırma geliştirme yapılma noktasında görev verildiğinde nedir diye sorduğumuzda ilk aklımıza gelen Google'dır. Google'da arama yaparız, ne bulursak onu çalışma olarak kabul ederiz. Bunu ilkokul çocukları da yapıyor. Bizim bilgi kaynaklarımız ihtiyacımız olan bilgiye en doğru adresten, en doğru kaynaktan, en güncel şekilde, en doğru bilgiye erişebilecek şekilde bizim mesleğimiz, uzmanlık alanlarımıza göre bilgi kaynaklarına sahip olmamız gerekiyor. Çok kısa kısa geçiyorum. Yoğun bilgi ve teknoloji kullanabilmek. Baktığımızda Türkiye olarak çok yoğun teknoloji kullandığımız, yoğun bilgi kullandığımız bir vaka, bir gerçek. Ama bunu nasıl kullandığımızla ilgili biraz sonra örneklerini vereceğim. En önemlisi yeni düşünceler ve yaklaşımlar geliştirebilmek. Bu siber dünyada var olabilmek için hangi konuda olursak olalım, ister siber güvenlik veya siber dünyada, ister başka teknolojik alanlarda eğer yeni düşünce ve yeni yaklaşımlar geliştiremiyorsak, herkesin düşündüğünü düşünüyor, herkesin gördüğü gibi görüyor, herkesin baktığı gibi bakıyor, herkesin yaptığını yapıyorsak bir kıymet ifade etmiyoruz. Sanal etki gruplarında tanınabilmek, bizim sanal etki grubu diye anladığımız sosyal medya, üzülerek söylemek gerekirse sosyal medyayı sanal etki grubu olarak tanımlamıyoruz. Sanal etki grubu, uzmanlık alanlarımızla ilgili dünyadaki teknolojiler, teknoloji firmaları, tartışma platformları, akademik platformlar, bilimsel platformlar vesaire vesaire. Eğer bu etki grupları ve bu platformlarda var isek ve buraları izliyor isek o zaman sanal etki gruplarını biliniyor, tanıyoruz demektir. Bireysel küreselliği, küreselleşmeyi sağlamak ki eğer doğru kullandığımızda bütün dünyada varız demektir. İnsanoğlunun olduğu her yerde bizlerin de zamandan mekandan bağımsız olarak orada bulunduğumuz anlamına geliyor. Ve amaçlara uygun rol üstlenebilmek, rol dağılımı yapabilmek ki bizde temel problem budur. Herkesin rolünü üstleniriz ama kendi rolümüzü üstlenmeyiz. Geldiğimiz noktada ülkelerin zenginliği iki kriterle ölçülüyor arkadaşlar. Dünyadaki devletlerin, toplumların zenginliği. Birincisi sahip oldukları bilgi miktarı, ikincisi sahip oldukları bilgili insan kaynağı sayısı. Başka hiçbir kriter yok. Hiçbir kriter yok derken en önemli kriter burası. Yani bir ülkede ne kadar bilgili insan var ve o ülkenin bilgi miktarı nedir? Ülkelerin zenginlik kriteri budur. Bilgi toplumunda, bilgi çağında. Sanayi toplumunda durum farklıydı. Peki biz o tam yirmi beş yıldır yaklaşık e, Türkiye olarak bütün dünyada olduğu gibi biz bilgi çağını ve bilgi toplumunu yakalayabilecek miyiz, yakalayamayacak mıyız? Bilgi toplumu olabilecek miyiz, olamayacağız mı? Tartışmasını ve mücadelesini veriyoruz. Bütün bu etkinlikler ve tüm çalışmaların temelinde yatan da budur.
Eğer bir ülke, bir millet bilgi toplumu olabilmek istiyor, bilgi çağını yakalayabilmek istiyor ise iki olayı gerçekleştirmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bilgi artışı gerçekleştikçe teknoloji gelişiyor, teknoloji geliştikçe bilgi artışı gerçekleşiyor, pozitif bir geri beslemeyle üstel olarak katlanarak devam ediyor ve o zaman siz bilgi teknolojilerini gerçekleştirebiliyor ve bilgi teknolojilerine sahip ülke haline gelebiliyorsunuz. Peki biz bilgiyi kullanarak teknoloji üretebiliyor muyuz Türkiye'de? Üzülerek söylemek gerekirse yeterince değil. Üretmiş olduğumuz teknolojilerden yeni bilgi üretmek suretiyle bilgi miktarımızı artırabiliyor muyuz? Yine üzülerek söylemek gerekirse yeterince değil. Peki biz bilgi toplumu olabildik mi? Tam yirmi yirmi beş senedir mücadele ediyoruz Türkiye olarak. Biraz sonra neler yaptığımızı çok kısa örneklerle vereceğim. Bilgi toplumu olabilmenin de iki tane temel şartı var. Bir tanesi fiziksel değişim, bir diğeri de kültürel değişim. Eğer bir toplum, bir ülke, bir millet bu iki değişim ve dönüşümü gerçekleştiremez ise bilgi toplumu da olamaz. Bilgi toplumu olma mücadelesinde sonuçta alamaz. Şimdi Türkiye olarak biz bu iki değişim ve dönüşümü gerçekleştirdik mi, gerçekleştirmedik mi diye bir soru sorduğumuzda cevabımız şudur. Türkiye fiziksel değişimi gerçekleştirdi. Biz fiziksel değişim dediğimiz şey şudur. Ülkelerin bilgi ve iletişim teknolojilerine sahip olma oranı. Yani toplum olarak, ülke olarak biz ne kadar bilgisayar sahiplik oranına sahibiz? Ee, ne kadar internet erişimimiz var, ne kadar geniş bant internet erişimimiz var, iletişim altyapılarımız nedir? İşte sabitte, mobilde, evlerde, okullarda, hanelerde herkes internet erişebiliyor mu? Geniş bant internet erişim var mı? Ve bu teknolojilere sahip miyiz? Evet. Türkiye O E C D ortalamasının üstünde son teknoloji, bilişim teknolojilerine sahip bir ülkeyiz. Çok ciddi yatırımlar yaptık. Bütün kurum ve kuruluşlarımızda, kamu olsun, sektör olsun, evlerimizde, bireylerimizde en son teknolojilerimiz var. dört buçuk G'de Avrupa'yla e, gelişmiş ülkelerle beraberiz. Akıllı telefon kullanmada dünya ortalamasının çok önündeyiz. En son teknoloji bilgi kullanmada O E C D'nin yine ilerisindeyiz. İlkokullara kadar geniş bant erişimimiz var, akıllı tahtalarımız var, tabletlerimiz var vesaire. Fiziksel değişimde tamamız. Kültürel değişim nedir? Kültürel değişim de şudur. Bu bilgi ve iletişim teknolojilerini doğru ve amacına uygun kullanabilme kültürü. Bu teknolojileri kullanmak suretiyle bilgi üretmek, o bilgiden teknoloji üretmek, teknolojiden yeni bilgi üreterek bilgi çağını da yakalayabilmek aynı zamanda. Ekonomik teknolojik değer üretebilmek. Ekonomik teknolojik gelişmişliği sağlayabilmek. Üzülerek söylemek gerekirse fiziksel dönüşümde başarılı olan ülkemiz kültürel değişimde maalesef yine sınıfta kaldık.
Çünkü kültürel değişim noktasında çok ciddi anlamda kapsamlı bir eğitim, politika ve stratejiyi gerçekleştiremedik. Bakın sadece biz mi kaldık sınıfta bu kültür, yani bilgi toplumu olma yolunda? Hayır, bütün Avrupa kaldı. Aslında Avrupa'da bilgi çağını yakalamada ve bilgi toplumu olma noktasında çok ciddi şekilde geri kaldı. Avrupa ile beraber bütün dünya, yani gelişmekte olan ülkeler de dahil olmak üzere sanayi çağını e, özellikle kaçırmanın bedelini biz iki yüz sene ödedik arkadaşlar. Eğer bilgi çağını da kaçırırsa iki yüz yıl daha bunun bedelini ödeyecek durumdayız. Şimdi sanayi çağını yakalayan Avrupa, bilgi çağını kaçırmaya başladığı andan itibaren büyük bir panikle bir takım projeleri hayata geçirmeye başladı. Bakın E-Avrupa girişimi diye bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapmış olduğu bir projeyle ekranda görmüş olduğumuz başlıklarda Avrupa'yı yeniden ayağa kaldırıp dijital çağa ve bilgi toplumuna dönüştürme projesini hayata gerçekleştirdi. Yıl bin dokuz yüz doksan dokuz. Çok hızlı geçiyorum. Yine E-Avrupa iki bin iki, E-Avrupa Plus, E-Avrupa iki bin beş eylem planları ve İ iki bin yirmi büyüme istihdam için Avrupa Birliği toplumu projeleri ve en son olarak da <clears throat> Avrupa için Sayısal Gündem iki bin yirmi projesini hayata geçirdi. Bu projede yedi tane ana başlık var. Teker teker saymak istemiyorum. elli küsür tane alt başlık var. bin küsür tane çalışma grubu var. Ve bu bin küsür tane çalışma grubunda da yirmi binden fazla bilişim uzmanı bu projeyi hayata geçirmek için çalışıyor. Yani nasıl yaparız da Avrupa'yı bilgi çağına ve bilgi toplumuna taşıyabiliriz diye bu proje için e, doksan beş yılıydı, iki bin yılıydı projeyi başlattıklarında tam yirmi yıldır delice mücadele ediyor Avrupa Birliği. Çünkü sizler de biliyorsunuz Avrupa Birliği bilişim toplumunda, bilgi toplumunda mesela dünyanın ilk on I T firmaları noktasında falan çok geride kaldı. Bizde durum ne? Ee, hemen şunu söyleyeyim. Sonuç ne Avrupa Birliği'nin bu yaptığı çalışma sonucunda? yüzde yetmiş beş, yüzde seksen başarıyı yakaladılar ve böyle giderlerse yeniden sanayi çağını yakaladığı gibi Avrupa bilgi çağını bilgi toplumunda yakalama şansını elde edecek gibi duruyor. Bizdeki durum ne? Bakın biz de bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, buradaki genç arkadaşlar bilmez, benim yaşımdakiler çok iyi bilir, TUENA diye müthiş bir proje başlattı Türkiye. O zaman doksan dokuz yılında Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği bütün ilgili bakanlıkları topladı. Dedi ki bizim sanayi çağını kaçırdık ama bilgi çağını kaçırmamamız gerekiyor. Türkiye olarak bilgi çağını yakalayabilmek için acilen bir proje başlatmamız gerekiyor dedi. Detaylarına biraz sonra gireceğim. Ve Çok ciddi şekilde doksan dokuzdan bugüne kadar Türkiye bilgi çağını yakalamak ve bilgi toplumu olabilmek için mücadele yapıyor. iki bin yılına geldik, E-Türkiye girişimi diye, iki bin üç iki bin dört kısa dönem eylem planı diye, iki bin beş e, yine bilgi güvenliği strateji eylem planı diye, iki bin altı iki bin on bilgi toplumu stratejisi ve eylem planı diye yaklaşık yirmi yıldır, yirmi beş yıldır biz de bilgi toplumu olabilmek için mücadele ediyoruz. En son iki bin on beş iki bin sekiz eylem planlarını gerçekleştirdik. TUEN'e merak eden arkadaşlarımız varsa baksınlar. Burada çok önemli şeyler var. Ama bir şeyi söylemek istiyorum. Konunun ana teması da insan olduğu için. Bütün Avrupa'nın yapmış olduğu projelerde de, bizim doksan dokuzdan itibaren yapmış olduğumuz projelerde de en temel başlıklardan bir tanesi insan kaynağı ve insan kaynağı yetiştirme konusudur. Buraları biraz geçeceğim. Ve özetle şunu söylemek istiyorum. Avrupa Birliği'nin E-Dönüşüm Avrupa için dijital, e, Dijital Ajanda iki bin yirmi projesinin de yaklaşık yirmi yıldır yaptıkları projelerde, eylem planlarında da Türkiye'nin doksan dokuzdan itibaren TUENA ile başlayan yapmış olduğu bütün strateji ve eylem planlarında da insan kaynağına yapılan yatırım ana başlıklardan biri haline gelmiştir. Çünkü ilk slaytta söylediğim gibi bilgi toplumu olmanın temel şartı bilgili insan kaynağına sahip olmak. İkinci temel şartı da bilgi miktarını artırabilmek. Şimdi siber güvenlik noktasına geldiğimizde iki bin on iki yılına kadar Türkiye'nin siber güvenlik strateji belgesi yoktu arkadaşlar. Burada arkadaşlarımız da var. iki bin on iki yılında Bilgi Güvenliği Derneği olarak, biraz da derneğimizle ilgili genç arkadaşlarımıza bilgi vermek istiyorum. iki bin yedi yılında Bilgi Güvenliği Derneği'ni kurduk biz. Türkiye'nin gündeminde siber güvenlik farkındalığını oluşturabilmek için. Çünkü iki binli yıllarda siber güvenlik dediğimizde çok kimseye bunu anlatamıyorduk. Türkiye'ye yapılan siber saldırılar, kamu kurum ve iş kuruluşlarına yapılan siber saldırıları görüyorduk. iki bin o yıllarda, iki bin on iki yılında Türkiye'de yapmış olduğumuz bir çalışmada Türkiye'deki zombi botnet köleleştirilmiş server sayısı iki bin adetti. Bu ne demek biliyor musunuz? Kamu kurum ve kuruluşlarındaki bütün serverlar, bilgisayarların ele geçirilmiş olması demektir. Yani zombi botnet köleleştirilmiş demektir. Tüm kurum ve kuruluşlarımız dışarıdaki siber saldırılar marifetiyle ele geçirilmiş ve yönetiliyor durumdaydı. Bu kadar önemli bir durumdu. Ve sağ olsun o zaman Ulaştırma Bakanı olan Binali Yıldırım Bey bizim hazırlamış olduğumuz Taslak Siber Güvenlik Belgesini Bilgi Güvenliği Derneği olarak e, kamuya açtı, görüşü açtı. Sonradan bu e, bakanlık tarafından yayınlanan siber güvenlik strateji belgesi oldu.
Aynı şekilde siber güvenlik eylem planına ihtiyacımız vardı. iki bin on ikilerden bahsediyorum ki çok geç kalınmış bir süreçti. iki bin on iki yılından sonra yine Bilgi Güvenliği Derneği öncülüğünde yapmış olduğumuz eylem planını yine Ulaştırma Bakanlığı marifetiyle Türkiye'nin eylem planına dönüştürdük. Ve Türkiye'de siber güvenlik eylem planı yayınlandı. Geldiğimiz noktada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu eylem planı gerçek anlamda uygulanıyor mu? Maalesef uygulanmıyor. Uygulanıp uygulanmadığı denetleniyor mu? Maalesef denetlenmiyor. Eğer e, yapmış olunan bu düzenlemeler Avrupa Birliği ülkelerinin yaptığı gibi denetlenip skor tabloları oluşturuyor Avrupa Birliği. Yani e-dönüşüm sayısal gündem iki bin yirmi Avrupa'da şunu yapıyor. Verilen görevleri hangi kurum, hangi kuruluşlar ne kadar yaptı, hangi başarı oranında yaptı, ne kadar yapamadı, yapamadıysa neden yapamadı, bunun skor tablolarını oluşturuyor. Ona göre yeni yol haritaları belirliyor. Bizim de çok hızlı bir şekilde eylem planının uygulanıp uygulanmadığını denetlememiz ve bunu hayata geçirmemiz gerekiyor. Bu neden önemli biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü siber dünyanın yeni krizi nitelikli siber güvenlik uzmanı ihtiyacı. Bugün bütün dünyada nitelikli siber güvenlik uzmanına ihtiyaç var. Küresel çapta siber güvenlik uzmanı ihtiyacı dört nokta yedi milyon kişi. Bütün dünyada dört nokta yedi milyon siber güvenlik uzmanına ihtiyaç var. Mevcutta iki nokta sekiz milyon siber güvenlik uzmanı var. Yani yüzde elli açığı var siber güvenlik uzmanlığı küreselde. iki bin yirmi yılında kuruluşların yüzde seksen beşi, iki bin yirmi birde ise yüzde seksen yedisi siber güvenlik uzmanı sıkıntısı yaşıyor. A B D'deki siber güvenlik uzman açığı dört yüz altmış bin. Avrupa ülkelerinde iki bin yirmi iki yılı itibarıyla üç yüz elli bin kişilik siber güvenlik uzmanına ihtiyaç var. Türkiye'de nedir durum? Yine bizim Bilgi Güvenliği Derneği'nin iki bin on yedi yılında uluslararası konferansında o zaman Başbakan olan Binali Bey'in açıkladığında Türkiye'nin kırk bin siber güvenlik uzmanına, uzmanı açığı olduğunu söylemişti. Yani Türkiye'nin kırk bin siber güvenlik uzmanına ihtiyacı var. Bundan on beş gün kadar önce medyada duymuşsunuzdur. Cumhurbaşkanı, Başkan Yardımcısı bir açıklaması oldu biliyorsunuz. Türkiye'nin şu anda mevcutta dört milyon, dört bin civarında siber güvenlik uzmanı olduğunu söyledi. Bu ne demektir biliyor musunuz arkadaşlar? kırk bin siber güvenlik uzmanına ihtiyacımız var. dört bin siber güvenlik uzmanımız var. otuz altı bin siber güvenlik uzmanı oluşturulması gerekiyor. Bakın iki bin dört yılında Dünya Bilgi Toplumu Zirvesi'nde yüz iki tane ülke katılmıştı. Zirvenin ana teması sayısal uçurumdu. Bilgi ve iletişim teknolojilerini kullanan, yani bilgi toplumu olma yolunda olan ülkelerle olamayan ülkeler arasındaki sayısal uçurumu nasıl daraltırızdı konu. yüz iki ülke katılmıştı. Orada Türkiye'ye biçilen rol şuydu. Türkiye iki bin yirmi yılında yazılım ihracatında Hindistan'ı yakalayacak.
O zaman Hindistan yirmi beş milyar ile otuz milyar dolar arasında yazılım ihracatı yapıyordu. Dünya zirvesindeki yüz iki ülke katılımının sonuç bildirisinde ortak görüş, Türkiye iki bin yirmi yılında dünyada bilgi toplumunu ve bilgi çağını yakalayan ilk beş ülke arasında olacak. Çünkü çok genç ve dinamik bir nüfusu var Türkiye'nin. Bilgi teknolojilerini çok iyi kullanan bir nüfusu var Türkiye'nin. Bundan kaynaklı olarak Türkiye yazılımda iki bin yirmide Hindistan'ı yakalayacak ve yirmi beş milyar dolar yazılım ihracatı yapacak diyor idi bütün dünya. Geçen yıl iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin yazılım ihracatı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? bir nokta iki milyar dolar galiba. bir buçuk milyar dolar. Dünyanın bizden beklediği otuz milyar dolardı. Bunun temel sebebi bu insan kaynağımızı doğru kullanamadığımızdır. Aynı şekilde kırk bin tane siber güvenlik uzmanı yetiştirebilmek için, bakın bu etkinlikler çok önemli. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Çok yoğun da mücadele veriliyor. Türkiye'de bu siber güvenlik uzmanı yetiştirebilmek için bütün kurum ve kuruluşlarımız canhıraş bir şekilde çalışıyoruz. Ama sorsam yılda biz kaç tane siber güvenlik uzmanı yetiştiriyoruz? Gerçek anlamda siber ordularımızı kurmamız gerekiyor. Ee, öğleden sonraki panellerde var. Oraya çok girmeyeceğim. Siber savaşlar ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Artık klasik savaşların döneminin, devrinin bittiğini de biliyoruz. Biz yılda gerçek anlamda yetiştirebiliyorsak ancak bin tane siber güvenlik uzmanı yetiştirebiliyoruz. Bütün kurum ve kuruluşlarımızda. Bu ne demektir biliyor musunuz? kırk bini yetiştirebilmek için kırk yıl demek. Oysa bizim yılda minimum beş bin ile on bin arasında siber güvenlik yetiştirecek politika ve stratejileri bir an önce hayata getirmemiz lazım ki bütün dünyada siber savaşlarda, siber saldırılarda ve bilişim dünyasında bu yeni dünya düzeninde var olalım, varlığımızı sürdürebilelim. Siber saldırıların küresel maliyetleri burada. Zaman almak için şey yapmıyorum. Öğleden sonraki şeylerde de çok konuşulacaktır. Ama bu saldırıları da önüne geçebilmenin bir tek unsuru var. Eğitimli siber güvenlik uzmanı ihtiyacı. Dünyada en çok saldırıya uğrayan beş ülkeden bir tanesiyiz. Birkaç gün önce yine kurumumuzun birinde biliyorsunuz siber saldırılar oldu. Gün geçmiyor ki, ay geçmiyor ki kamu kurum ve kuruluşlarımızdan veri ihlalleri olmasın, bilgilerimiz saçılmasın, kurum ve kuruluşlarımıza girilmesin. Bu çok önemli bir şey. Artık dönem siber savaşlar devri, siber istihbarat devri, siber casusluk devri. Bakın bir şeyle örnek vereyim, konu Karadeniz olduğu için. Ee, N S A'nin siber güvenlik uzmanı, sonra başkanı da oldu. Richard Clarke diye bir vatandaş var. O yıllar önce bir açıklama yaptı biliyorsunuz. Dedi ki biz e, Rusya'yı ve Türkiye'yi, Sinop'ta bir kulemiz vardı. Bütün Rusya'yı Sinop'taki kulemizden dinliyor idik. Ama artık dedi Sinop'taki kuleye falan dünyanın ya da herhangi bir yerinde kule kurmaya gerek yok. Biz N S A'de oturuyoruz, Maryland'deki kampüsümüzde bütün dünyayı dinliyoruz dedi. Biraz önce söylediğim o siber Gördüğümüz internet network'ü ağı var ya, çünkü onların tamamı internette dolaşan her türlü bilgi ve belge onların kontrolünden geçtiği için artık öyle Sinoplara, şuralara, buralara kuleler kurmaları falan gerekmiyor. Bütün dünyayı N S A'den oturdukları yerden dinliyorlar. Neden? Çünkü her şey artık internette, bu dijital dünyada, dijital ortamda. Eğer biz de bu siber savaşlarda, siber saldırılarda varlığımızı sürdürebilmek, ulusal güvenliğimizi, kamu güvenliğimizi, bireysel anlamda mahremiyetimizi koruyabilmek için mutlaka ama mutlaka bizim de bütün dünyada olduğu gibi siber güvenlik güçlerimizin, siber beşeri kaynaklarımızın ve siber ordularımızın mutlaka olması gerekiyor ve hayata geçirilmesi gerekiyor. Bu örnekleri geçiyorum. Peki Türkiye'nin gündeminde ne var? Birkaç slaytla sözlerimi tamamlamak istiyorum. Arkadaşlar biz dijital dünyanın neresindeyiz? Bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. İki, bilgi toplumu olmanın neresindeyiz? Bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Türkiye'nin bilgili insan kaynağı ne kadardır? Bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Türkiye, Türkiye'nin siber gücü nedir? Bunu bütün dünyaya kıyaslayarak soruyorum. Ne kadar siber gücümüz var, siber ordularımız var, siber kaynaklarımız var? Bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Türkiye'nin sahip olduğu veri miktarı ve bilgi miktarı nedir? Çünkü veri temelli ekonomiden bahsediyoruz. Veri savaşlarından bahsediyoruz. Bunun için de Türkiye'de yeni gündem, yeni politikalar, yeni stratejiler, yeni eylemler, eğitim ve uygulamaların ivedilikle hareket, hayata geçirilmesi son derece önem arz ediyor. Sonuç olarak şunu söylüyorum. Bakın yakın zamanda Cumhurbaşkanımız siber güvenlikte tek çatı emri verdi. Bu ne demektir biliyor musunuz? Artık Türkiye'de siber güvenlik faaliyetlerinin ve çalışmalarının sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi için bunun mutlaka ama mutlaka bir tek çatı altında toplanması lazım. Bunun bir otoritesi olması lazım. Şu anda farklı farklı kurumlarımız, kuruluşlarımız çok ciddi çalışmalar, çabalar sarf ediyorlar ama zamanı ve şartları çok verimli bir şekilde değerlendirebilmek için, çok kısa vadede çok iyi sonuçlar alabilmek için mutlaka siber güvenlik faaliyetlerinin, çalışmalarının bu politika ve stratejileri hayata geçirecek, uygulamanın hayata getirecek bir merkezi otoritenin oluşturulması son derece önem arz ediyor. İkincisi, yeni düzenleyici yaklaşımlar ve uygulamaların yine mutlaka hayata geçirilmesi gerekiyor. Güçlü politika ve güçlü stratejiler, doksan dokuzlu yıllardan beri başladığımız bu siber güvenlik strateji eylem planlarımızı hiç ara vermeden çok ciddi bir şekilde hayata geçirebilecek çalışmaları, faaliyetleri, denetimleri, uygulamaları mutlaka Türkiye olarak gerçekleştiriyor ve yapıyor olmamız gerekiyor. Eylem planları var.
Temel problemimiz bu eylem planlarının uygulanıp uygulanmadığının gerçek anlamda denetlenemediği konusudur. Ve yine Cumhurbaşkanımızın söylediği gibi yeni siber ordu kuruluyor diye açıklama yapmıştı. Türkiye'nin bir an önce siber gücünü ve siber ordusunu oluşturması lazım. Rakamlar var ee, ve bu e-birey dediğim şunu yapmamız lazım. E-bireyin tanımını yapıp anaokulundan başlayarak üniversite bitinceye kadar bu yeni dünya düzeninin bireyini nasıl yetiştireceğimizin kararını alıp hiç taviz vermeden uygulamak lazım. Bir örnek, Çinliler bundan yirmi yıl kadar önce hatırlayın, dediler ki iki bin yirmi yılında biz boyları kısa olduğu için Çinlilerin baskette, voleybolda, olimpiyatlarda derece alamıyoruz. Biz iki bin yirmi yılına geldiğimizde iki metre boyunda Çinliler olacak, baskette, voleybolda dünya birincisi olacak dediler. yirmi yıl sonra iki metre boyunda Çinlilerle baskette derece yaptılar. İnsanın demek ki çalışıldığında, yapıldığında genleri kodlarıyla bile oynanarak yani bir elli boyundaki bir nesli iki metreye çıkarabiliyoruz. Bizim de bu e-bireyleri hedef koyarak olabilecek en kısa zaman içerisinde bütün insan kaynağımızı, gençlerimizi bu yeni dünya düzeni insan tipi haline getirmek zorundayız. Başka türlü neslimizi, varlığımızı devam ettirme şansımız ne yazık ki yok. Ben beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Etkinliğin başarılı olmasını diliyorum. Herkese tekrar selam ve saygılarımı sunuyorum.